Bir delikanlı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş. Bir şey soracağım ya Resulallah demiş. Bir insan düşün, senin haram dediğin, suç dediğin ne varsa hepsini yapmış. Neler olabilir? Haram ne diyorsan, zinasından, kumarından, faizinden hepsini yapmış birisi olarak senin karşına geldim. Beni de Allah affeder mi demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dönmüş. Sen Müslüman mısın ve tövbe ettin mi demiş. Sen Müslüman mısın? Tövbe ettin mi demiş. Çocuk demiş ki, cevabım şu sana demiş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Evet ettim dememiş. Böyle kelime-i şehadet getirmiş. Buyurmuş ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, seni Allah affedecek, üstelik de günahlarından da sana sevap yazacak. Bak ya Resulallah, bak demiş. Basit şeyler demiyorum sana, çok çanaklar kırdım ben. Pislikler var bu işin içinde, haberin olsun demiş. Pislikler öyle ufak tefek şeyler değil. Onlar bile buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar bile affedilecek demiyor. Onlardan da sana sevap yazacak Allah. Tövbe etmeyi becerdiğin için. Bu Seleme isimli sahabi diyor ki, bu olayı rivayet eden çocuk sevindi. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye Medine sokaklarında bağırıp bağırıp gitti diyor. Gafur ve Rahim olan Allah. Gafur ve Rahim olan Allah.